Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Haşim Köksal. Yeni izleyenler varsa kanalımıza bir göz atarlarsa şöyle videolarımıza sevinirim. Arkadaşlar bugün internette gezerken bolca karşılaştığım bir sıkıntılı olay var. Hiç hoşuma gitmedi. Hem gülerek baktım hem böyle düşündüm birazcık, insanlarımızın zeka seviyesi bayağı bir farklı yani. Şimdi ben burada ne olarak konuşuyorum? Ben burada bir sanayici mi diyeyim artık, usta mı diyeyim? Yani ben de hepsi mevcut, sanayide büyüdük. İşte ustayız aynı zamanda. Bu işin okulunu da okuduk, başında söyleyeyim. Şimdi abi bugün çocuklar karne aldılar. Karne aldılar ve bazı öğrencilerin işte dersleri kötü veya karneleri kırık, sınıfta kalanlar var. İnternette bunları paylaşmışlar. Anne babalar short çekmişler. Kimisi böyle şaka olsun diye çekmiş. Baktım biraz. Kimisi dalgaya almış, kimisi ciddi ciddi yapmış. Ama piyasaya şöyle bir algı sürmüşler. İşte dersler kötüyse, ondan sonra dersler iyi değilse sanayiye gideceksin diyor. Ondan sonra ya derslerin düzelecek ya sanayiye gideceksin. Ya ders çalışacaksın ya sanayiye gideceksin. Ya arkadaşlar ben şunu söyleyeyim ilk önce böyle diyen anne babalara. Siz sanayinin, çok özür diliyorum, dersleri başarısız, kötü veya kafası çalışmayan veya sorumluluk sahibi olmayan, öğretmenini dinlemeyen, anne babasını dinlemeyen, işte ne bileyim her türlü başarısız olan çocukların toplandığı bir yer mi zannediyorsunuz? Yani biz böyle geri zekalı adamları toplayalım, sanayide eğitelim veya sanayi bunun için oluşturulmuş bir şey olduğunu mu zannediyorsunuz? Bütün geri zekalıların toplandığı bir yer. Şimdi abi öncelikle şunu söyleyeyim. Çocuğun dersleri kötü olabilir. Herkes bunda çocuklarına yükleniyor. Öncelikle çocukların derslerinin kötü olma sebebini bir bilmek lazım. Yani ben de öğrenciydim. Bir çocukluğumuz geçti. Bu videoyu izleyen şu anki arkadaşlarımız da bir zamanlar öğrenciydiniz yani. Bunu eğri oturup doğru konuşalım. Okulda öğretmenlerin öğretmenlik yapabilenlerinin öğrencileri başarılı oluyor genelde. Yani ne oluyor? Eğer sizin çocuğunuzun sınıfında matematik dersi %50'den fazla çocukların kötüyse, yani bunu çocuğu suçlamamanız lazım. Öğretmende bir sıkıntı var veya o öğretmenin diğer öğrencilerine de bakmak lazım. Yani %60, %70 gibi bir başarıda gidiyorsa öğretmenler, çocukta problem vardır. Ama bu öğretmenin girdiği derslerde yaptığı yazılı sonuçlarında müfredatın verdiği konuları işlettikten sonra çocuklara sınav yapınca %50'nin üzerinde %60, %70 başarısızlık varsa bence çocuğu suçlamayın abi. İlk önce onu bir araştırın böyle okulda diğer sınıf arkadaşlarının veya o öğretmenin girdiği diğer Arkadaşların bir karnelerine, bir notlarına, bir durumuna bir bakın. Çok müstesnadır yani, belki ayırdığı, böyle kayırdığı öğrenciler olabilir. Ama genelde bu şekilde oluyor. Mesela ben bunu çok yaşıyordum. Öğretmen iyi oldu mu benim derslerim iyi oluyordu. Öğretmen iyi olmadı mı biz bir anda başarısız oluyorduk. Öncelikle bu. İkincisi abi, sanayi sizin bildiğiniz gibi okul okuyamayan, ders bilmeyen, bir şeyden anlamayanların toplandığı bir yer değil. Yani sen okul okumadan, okulda eğitim, teknik eğitim, matematik, fizik, kimya bunları bilmeden sanayiye girersen sadece fotokopi makinesi olursun. Mevcuttaki ustanın veya mevcuttaki düzenin neyse onu kopyalar beynine alırsın. O şekilde devam edersin. Yani herhangi bir Ar-Ge çalışması yapıp mesleğine herhangi bir şey katamazsın. Ama eğer okul okursan başarılı bir şekilde matematiğin, fiziğin, kimyan, sayısalın iyi olur da sanayiye girersen abi o zaman sen hem ustadan iş öğrenirsin hem de işi öğrenirken, yani bu işin ne olduğu hiç önemli değil. Tamirci de olabilir, demirci de olabilir, kaportacı da olabilir, aklınıza ne gelirse bu olabilir. Eğer bu sayısal eğitimi iyi aldıktan sonra sanayiye girerse çocuk ister istemez yaptığı işlerde bildiği teknik bilgiyi de harmanlayarak o işlerde Ar-Ge çalışması yapar istemeden. Söker bir parçayı, ya bu böyle değil de şöyle olsaydı daha iyi olurdu. Böyle yapsak daha iyi olurdu. Şunu yapsak daha iyi olurdu derken mevcuttaki teknolojinin üzerine bir teknoloji katabilir. Onu değiştirebilir. Onunla isim yapabilir. Onunla nam yapabilir. Onunla tanınabilir. Onunla büyüyebilir. Daha farklı noktalara gelebilir. Hatta ustasına ustalık öğretebilecek duruma gelir yani. Ama şimdi sen hiçbir şekilde matematik bilgisi, sayısal bilgisi, herhangi bir hesap kitap bilgisi olmayan çocuğu, annesini babasını dinlemeyen adam ustasını da dinlemez. Ancak çıldırtır yani, kriz geçirttirir adamı. Bizde de öyle oluyor. Bak annesini babasını dinleyen, sözünü tutan, dersleri de biraz iyi olan bir çocuk bize geldiği zaman abi bizim de sözümüzü tutuyor. Derslerini de yapıyor. Güzel iş de anlıyor. Ama şimdi toplama kampı gibi olunca meslek liseleri, meslek okulları böyle söz tutmayan, dersleri kötü, annesini babasını dinlemeyen, öğretmeni dinlemeyen çocuklar da bize geldi mi abi, bizi de dinlemiyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Akılları popçuda, mopçuda, manitada, kızda, bilmem nerede. Çünkü yok, evde eğitim almamış, anneden babadan eğitim almamış. Benden ne alacak abi? Annesini babasından korkmayan, annesini babasını dinlemeyen çocuk benden ne öğrenecek?
Yani böyle bir sirkülasyonla gelip gelip gidiyorlar yanıma. 10 tane öğrencinin içinde bir tane denk geliyor bu işi yapabilecek. Bunun gibi düşünün. Yani ben şunu söyleyeyim. Çocuklarınızı sanayiyle tehdit etmeyin abi. Sanayiye biz genelde başarılı olan, annesinin babasının sözünü tutan, sayısalı iyi olan, matematiği bilen, hafızası iyi olan. Yani biz bir 12-13 anahtarı 3 ay boyunca 12-13 diye ona öğretmeyle uğraşmak istemiyoruz abi. Biz istiyoruz ki çocuğa bir şey bir kere söylediğimiz zaman çocuk onu alsın abi. Veya 2 söyleyelim, 3 söyleyelim. Yani bir çocuğa 10 sefer bir şey anlatmak istemeyelim. Buradan ben en çok şunu tepki gösteriyorum. Bizim sanayimiz geri zekalıların toplama kampı değil arkadaşlar. Eğer çocuklarınız başarısızsa ya okul ya sanayi diye bir benzetme yapmayın abi. Zaten sizin bu benzetmeleriniz yüzünden şu anda bizim ülkemiz teknolojiye çok geç kalmış durumda. Eğer böyle akıllı matematiği, fiziği, kimyası, sayısalı, sözeli her şey iyi olan bir çocuk, bir matematik, bir İngilizce, bir Fransızca veya ne bileyim herhangi bir tıp, mıp, dershane, mersane bir sürü uğraşıp atanmaya çalışacağına kafası çalışan zehir gibi çocuğun sanayiye girmesi demek bizim sanayimizin devleşmesi demek. Yani bizim şu anda bile mevcutta sanayimizdeki ustaların %80'in teknik bilgiyle alakası yok. Ama öğrenmişler, öğrendiklerini yapıyorlar ama bir teknik, bir böyle işin ana detayından haberleri yok. Bir elektrotun dışındaki kimyasal kaplamanın ne olduğunu bilmiyorlar. Gazaltı telinin özelliklerini bilmiyorlar. Gazaltı tüpünün karbondioksit olduğunu veya karışım gaz olduğunu veya argon olduğunu bilmiyorlar. Doldururken diyor ki bana gazaltı tüpü doldur. Yani karışım mı basalım diyor, yoksa karbondioksit mi basalım diyor. Ne fark var diyor. Bilmiyor bak, adam bilmiyor. Niye? Çünkü teknik bilgiye sahip değil. Ama şimdi teknik bilgiye sahip olan bir adam gazaltı tüpünü doldurttururken kullanacağı malzemenin cinsine göre, temizliğine göre gazaltının tüpünü doldurtturacak. Yani sanayide bir usta olurken okulu okuyarak, okuldan eğitim alarak, hesap kitap yapmayı bilerek, resim yapmayı bilerek, kafandakini kağıda dökmeyi bilerek, bir AutoCAD kullanarak, bir Solid kullanarak usta olmak çok farklı bir şey. Yani eğer çocuğunuz sanayiye gidecek, orada başarılı olacak diye düşünüyorsanız bunu düşünmeyin abi. Yani böyle bir şey yok. Sanayiye benim zamanımdaki biz mesela örnek veriyorum 500 tane çıraksak sanayide bizim içimizde 10 tanesinin dükkanı var. Diğer 490 tane ortada yok. Yani demek istediğim şu. Haşim Usta diyorlar işte bak sen ne güzel. Abi ben de okudum.
Okul okuyarak geldik buralara. Sağ olsun ben çok okul okuma heveslisi değildim de babam yani biz çocuk olunca böyle olacağını bilmiyorduk. Ama babam diyordu oğlum bak sana lazım olacak. Sen bunu oku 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 böyle biraz hem sanayi hem dükkan hem eğitim hem birazcık böyle şey yapma derken bir şekilde okulu bitirdik. Ama bunların sinyalini bana babam veriyordu. Ya okul okumayla okumamanın arasında teknikten başka fark yok mu? Var. En büyük fark da şu. O işi yapabildiğinize dair, o işi yapabilecek kapasiteye sahip olduğunuza dair elinizde herhangi bir resmi evrak olmazsa, siz o işi ne kadar iyi bilirseniz bilin. İşten hiç anlamayan birisi geliyor abi, sizi eziyor. Örnek veriyorum, hiç alakası olmayan bir makine mühendisi. Yani işle alakası yok, teknik bilgiye sahip ama uygulama yok. Sende de uygulama var ama diploma yok. Abi senin sözün geçmiyor, işten anlamayan mühendisin sözü geçiyor veya öğretmenin sözü geçiyor veya o elinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan diplomasını almış olan belgeli kişinin sözü geçiyor. Ama şimdi sen hem o belgeyi alıp teknik bilgiyi Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği diplomayla birleştirip hem de uygulamalı olarak eğitimi aldıktan sonra abi çok rahat çalışması oluyor. Mesela ben şimdi iş yapıyorum, projede yanlışlar oluyor, adama posta koyuyorum diyorum bu yanlış. Ya diyor sen benden iyi mi bileceksin? Niye bilmeyeceğim diyorum ya. Biz diyor bunun diyor bir sürü hesap yaptık, okulunu okuduk sen. Ben de okudum. Bak bak burada böyle, burada böyle, burada böyle, bu yanlışlıklar var. Hayırdır diyorum adama, adam bir donup kalıyor. At bakayım diyor şu üniversite belgesini, at bakalım şu ustalık belgesini diyor. İlk önce biz böyle ustalarımız da var. Elinde evrak belge olmadan var diyenler de var. Hemen gönderiyoruz. Tak tak tak. Adamın bize davranışı değişiyor. Haşim ustam kusura bakma, evet haklısın, doğru yani, evet sen dediğin gibi. Yani orada elimizde bir belge olmasa var ya adam bizi meyletecek, olmayacak işi bize yaptırmaya çalışacak. Yani ben şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle çocukları dersleri kötü okul okumuyor diye sanayiye sürmeyin. Orada o şekilde giden çocukların %90'ı amele oluyor abi. Hayatları boyunca çıraklık yapıyorlar. Asgari ücretle çalışıyorlar. Hayatları boyunca oldukları yerde sayıyorlar. Ama okul olursa, sayısal olursa, matematik olursa, işte o meslek okuyacağı mesela kimyacı olur. Kimya bilgisi olacak abi. Gidip bir deterjancının yanında Arap sabunu yapmayla adam kimyacı olmuyor yani. Onun bir sürü bileşenleri var. Yani bir Ar-Ge çalışması yapabilmesi lazım. Mesela Makine mühendisi, adam makine mühendisliği okuyor. Ondan sonra gidiyor bir tamircinin yanında işe giriyor. Girince o motorda sıkıntılarla karşılaşıyor. Fabrikadan çıkmış ama mühendis onu görememiş. Usta bunu görüyor ve değiştiriyor. Hatta var internette, YouTube'da araştırın, bir sürü arabaların motorlarıyla oynuyorlar, bilmem neyle oynuyorlar. Hep üretim hatalarını normal ustalar değiştiriyor. Değiştiren ustaların da %90'ı teknik bilgiye sahip olan ustalar. Öyle boş boş dersleri kötü diye sanayiye gidip çıraklık yapmış ustalar değil. Yani siz eğer çocuklarınızı sanayiye gönderecekseniz buradan ilk önce dersleri iyi olan, annesinin babasının sözünü tutan kişileri biz sanayiye istiyoruz abi. Yani bunlar bir basamak atlasınlar. Gidip orada KPSS kuyruklarında devlet memuru olacağım diye kendilerini yıpratmasınlar. Onları biz patron yapacağız. Biz onları fabrikatör yapacağız. Biz onları iyi bir yerlere getireceğiz. Adamlar devleşecekler. Ama şimdi başarısız bir öğrenciye biz ancak ne yaptırabiliriz? Profil indir, profil kaldır, profili kes veya başarısız bir tamirci çırağı ne yapar? Motor indir, motoru sök. Toplamaya geldi mi ustası der ki dur sen dokunma. Niye? Onun hesapları var, tork anahtarı var. Tork anahtarıyla hesaplı sıkılması lazım. Sibop ayarları var, sentili var, bilmem nesi var. Adam matematikten anlamıyor. Uzak durur, sürekli motor söker indirir. Toplanmış motoru yerine takar ama o motoru dağıtıp geri toplayamaz. Çünkü yok, kapasite yok. Adam gelir demircinin yanında, bizim yanımızda, bizim verdiğimiz projeye göre biz kestiririz malzemeyi, kalıba koyarız. O kaynatır kaynatır gider. Ama o projedeki hatayı bulamaz. Veya bulması çok uzun süre alır. Anlatabildim mi? Ama kapasitesi yüksek, hesabı kitabı iyi bilen çocukların mesleğe yönlendirilmesi daha önemli bir ayrıntı. Onun için arkadaşlar internette başarısız, dersleri kötü olan çocukları sanayiyle tehdit etmeyin abi. Başarısız, kötü olan çocukları amelelikle tehdit edin. Deyin ki seni sıvacının yanına veririm, kum çekersin. Seni bilmem şuraya veririm, şunu yaparsın. Ya da derslerine iyi çalış, seni motorcu bilmem kimin yanına verelim. Derslerin, matematiğin iyi olsun, seni Haşim Usta'nın yanına verelim. Senin derslerin iyi olsun, seni oto elektrikçiye, oto beyinciye verelim. Seni yazılımcıya verelim. Ama şimdi senin dersin kötü oldu mu abi biz seni kime veririz? Biz seni Haşim Usta'nın yanına veririz, dükkanı süpürürsün. Çay yaparsın. Kamyonla gelen profilleri indirirsin. Yük, hamballık yaparsın abi. Veya seni götürüp korkmaz dizele versek motorcuya. Motoru söker indirirsin, dağıtırsın, toplayamazsın. Yine işin amelelik kısmındasın. Toplanmış motoru alır gider oraya takacağım diye uğraşırsın. Yine işin amelelik kısmındasın. Yani işin ustalık kısmında Beyin kısmında hayatı boyunca rahat bir şekilde hayatını idame edeceği parayı kazanabilmesi için bir çocuğun teknik eğitim alması lazım, okul okuması lazım, diploması olması lazım. O yaptığı mesleğin de gerekli evrakları elinde olması lazım. Buradan şunu da söyleyeyim, bazı ustalarımız MYK'yı şey zannediyor. Benim de var. Ne var? MYK, Mesleki Yeterlilik Belgesi. Abi o hikaye o tamamen boş. Bu Avrupa Birliği yasalarından dolayı çalışacak adam olmadığı için Milli Eğitim Bakanlığı böyle fasadan fisodan bir MYK açtı. Ustalıkla hiç alakası olmayan adamlar da iki tane kaynak gözlüğü takıyorsan, eldiven giyiyorsan, salak değilsen veriyorlar yani. Ama bizim dediğimiz belge MYK değil abi. Bizim dediğimiz belgeler kaynakçılık belgesi. Bizim dediğimiz belgeler ustalık belgesi. Usta öğreticilik belgesi. Bu evraklar lazım. Bu evraklar kesinlikle olması lazım. Bunlar olmadan o çocuktan sanayiden de bir şey beklemeyin abi. Şu anda algıyı oluşturdular. Bütün başarısız öğrenciler meslek lisesine, bütün başarısız öğrenciler tatilde sanayiye, bütün başarısız öğrenciler işte meslek dallarında. Ondan sonra Türkiye'nin teknolojisi geride. Adamlar 10 sene 20 sene önce bulunmuş teknolojiyi getiriyorlar. İşte yeni bulmuş gibi neymiş? Isıtmalı ayakkabı. Lan böyle proje mi olur ya? İnsanla dalga geçerler ya. Elektrikli araba yaptık diyor. Adam B'ye uçan arabaya geçmiş, sen elektrikli arabayla uğraşıyor. Abi saçmalık bunlar. Bunlar tamamen saçmalık. Yani ne yapacaksın? Sen olmayan bir şey yapacaksın. Senin bugün Amerika'yla, Japonya'yla, işte ne bileyim bugün Rusya'yla bu tip teknolojiyle yarışabilmen için bunlar teknoloji sanayi demek, biliyorsunuz değil mi? Kimse salak değil. Teknoloji demek matematik öğretmeni demek değil. İlerlemek demek Türkçe öğretmeni olmak demek, İngilizce öğretmeni olmak demek değil. Teknoloji demek sanayi demek. Niye başarılı öğrenciler orada değil? Bence çok başarılı öğrencilerin doktor olması lazım. Doktorluğa çalışacak. Doktor olamıyorsa abi gideceksin bir meslek dalı seçeceksin. Burada da çocuklara müdahale etmeyeceksiniz. Yani çocuğa sen şunu ol sen bunu ol değil. Çocuk ne olmak istiyorsa onu olsun. Ben otoelektrikçi olacağım diyorsa zorla Haşim Usta'nın yanına değil. Veya ben demirci olacağım diyorsa zorla motorcunun yanına değil. Veya bir tanıdık berber var diye berberin yanına değil. Oğlum sen ne iş yapmak istiyorsun? Sen ne yapabilirsin? Baba ben otobüs şoförlüğü hoşuma gidiyor. Yaşı tutuyorsa şehirler arası bir otobüs şoförünün yanına muavin olarak verin. Yaşı tutmuyorsa normal içeride şehir içindeki minibüslerden bir tanesine muavin olarak verin. Para istemeyin adamdan. Para verme de bu çocuğu muavin yapacağız. Al yanında gezdir. İnsanlarla iletişim kurmayı öğrensin. Veya götürdüm bir motorcunun yanına. Adamla para konuşmayın. Abi sen bu çocuğa kendi çocuğun gibi davran. Verirsen bir harçlık ver, vermezsen canın sağ olsun. Ver öğrensin. Yani bu şekilde çocuklarınızı yönlendirin. Abi zaten Bir sürü mezun öğretmen var. Liseden çıkıp üniversiteye gidecekler, öğretmenlik okumaya çalışıyor. Gidiyorlar kuyruğa takılıyorlar. Abi ne gerek var yani, bir sürü açık, bir sürü sıkıntılı personeli bulunmayan meslekler varken niye bu kadar bir yığılmış bir yere tekrar çocukları yönlendiriyorsunuz? Matematik öğretmeni. Oldu matematik öğretmeni. Nasıl atanacak? Ne zaman atanacak? Fizik öğretmeni ne zaman atanacak? Zaten var bir sürü fizik. Adam kafasını kitaptan kaldırmıyor. Senin çocuğun dışarıda geziyor. Sen fizik okutturuyorsun. Zaten kazanamaz. Boşu boşuna dershanelere, etüt merkezlerine, bilmem nerelere para harcıyorsunuz. Boşu boşuna üniversitelere para harcıyorsunuz. Bir de buradan bir şey söyleyeceğim. Çocuklarınızı bulunduğunuz ildeki üniversitelere gönderin. Yanınızda okusun. Eğer dışarı gidecekse de abi o çocuğun peşinden gidebiliyorsanız o çocuğu gönderin dışarıya. Bunun haricinde çocuğu dışarıya, üniversiteye göndermeyin abi. Sağlam çocuğunuz bozulup geliyor. Erkek olsun kız olsun fark etmiyor. Yani bugün konular buraya kadar geldi. Benim diyeceğim şu arkadaşlar, bizim sanayimiz, yani bizim sanayi derken Mersin'den bahsetmiyorum. Genel olarak Türkiye'nin tamamından bahsediyorum. Geri zekalıların, aptalların, işte annesinin babasının sözünü tutmayanların, dersini çalışmayanların, hesap kitap bilmeyenlerin toplama kampı değil abi. Bizi de strese, sıkıntıya sokmayın. Bize kafası çalışan, annesinin babasının sözünü tutan elemanlar lazım. Öyle karnesi kötü olan da sanayiyle tehdit etmeyin abi. Bugün evinizdeki su tesisatından <coughs> bindiğiniz arabaya kadar, elinizde tuttuğunuz kalemden şu andaki şu izlediğiniz bilgisayardan mı izliyorsunuz, telefonu nereden izliyorsanız tamamı sanayinin size getirdikleri. Eğer biz aptalsak, biz salaksak, bütün aptalların, salakların toplandığı bir yerse sizin evinizde su tesisatının, elektrik tesisatının, bindiğiniz arabanızın, kullandığınız telefonunuzun, pencerenizdeki demirlerin, oturduğunuz evin, inşaatın kalıbının bu şekilde muntazam olması imkansız. Yani bizim sanayimiz akıllı insanların yeri abi. Aptal insanlar gelir gider. Gelir gider. Sizin çocuğunuz da eğer benim dediğim gibi hesap kitap bilmeyen, söz tutmayan birisi ise sanayinin ona hiçbir faydası olmaz. Gelir takılır birkaç sene, birazcık askere gidene kadar. Çocuk yine aynı çocuk. Yani benim buradan size tavsiyem, çocuğa kendi istediği mesleği yaptırın, zorla bir yere göndermeyin, sanayiyle de çocuğu tehdit etmeyin. Çocukların dersi de kötüyse çocukları suçlamadan önce gidin bir diğer arkadaşlarının, okuldaki diğer öğrencilerin derslerine de bir bakın. Eğer o derslerde de kötülük varsa suç çocukta değil öğretmendedir. Yani bir sınıfta 20 öğrenci varken bunun 16 tanesinin matematiği kötüyse çocuğun bir suçu yok. Öğretmenin görevi zaten çocuğa matematik öğretmek, demek ki öğretemiyor. Veya Türkçe öğretiyor. Sınıfta 20 kişi var. 15 kişinin Türkçesi kötüyse yine öğretmende sıkıntı var. O öğretmene okulda kaç öğrenci düşüyor? 150 öğrenci düşüyor. 10 tanesi, 140 tanesi kötüyse Öğretmende problem var. Ama tam tersi 150 öğrencinin 140 tanesinin dersi iyi, 10 tanesinin kötüyse evet, bu sefer sizin çocuğunuzda bir problem olabilir. Ama çocukta problem ararken ailesel yapınıza da bir bakın yani. Çocuğun psikolojisini evde bozup onun derslerini de kötü yapıyor olabilirsiniz. Böyle şeyler de var. Rastlıyoruz yani. Çocuğun kapasitesi çok iyi. Algılıyor, alabiliyor. Ama evde bozuluyor çocuk. Bir de böyle durumlar var. Çocuklarınızı sıkıştırmayın abi. Dersleri kötüdür ya da iyidir, ne olursa olsun bu sizin çocuğunuz olduğu gerçeğini değiştirmez. Çocuklarınıza iyi davranın. Eğer çocuklarınızı çok sıkıştırır, çocuklarınıza böyle sıkıntı yaratırsanız ister istemez kendilerine zarar verebilirler. Evden uzaklaşabilirler. Kötü insanların tuzaklarına düşebilirler. Strese girebilirler. Moralleri bozulabilir. Kendilerinden nefret ederler, sizden nefret ederler. Onun için biraz daha temkinli, alttan alarak karneleri alın, karşılayın. Kesinlikle tehdit etmeyin. Bu şekilde hareket edin. Yani arkadaşlar bu videoyu ben şimdi böyle hızlıca ayaküstü çektim. Karne günü bugün. İnternette geziyorum. Shortlarda da böyle üst üste 20 tane, 30 tane, 40 tane. Dersin kötü sanayiye git. Dersin şöyle sanayiye git. Sanayiye git. Zoruma gitti abi ya. Vallahi zoruma gitti ya. Sanayi akıllı adamların yeri. Kanalımızda bir sürü videolarımız var. İzle videolarımızı başka izlemek isterseniz girin. Teknik işlerle alakalı, demir doğrama, prefabrik ev, çelikle alakalı videolarımız var yeni gelmişseniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu buraya kadar dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olun. Abone olmak ücretsiz. Bizde katıl da yok. Hepsi beleş, bedava. Bizim YouTube'dan bir para beklentimiz de yok zaten. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.